Öncelikle bugün Balıkesir'de yaşadığımız elim hadisede hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Kayıplarımızın ailelerine ve yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyorum. <clears throat> Bugün 2025 yılında geçerli olacak asgari ücreti açıklamak üzere bir araya gelmiş bulunuyoruz. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda emek veren tüm üyelerimize, işçi ve işveren temsilcilerimize ve bu sürece katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Öncelikle ifade etmek isterim ki asgari ücret genel bir ücret seviyesi değil, en düşük ücret seviyesini ifade etmektedir. Esas olan her çalışanın emeğinin hakkını yaptığı işin niteliğine uygun şekilde almasıdır. İşverenlerimiz açısından da hak olan emeği gerçek değerinde ücretlendirmektir. Kadim kültürümüzün ve inancımızın bizlere bıraktığı ilkeler aynı zamanda toplumsal barışın anahtarı olarak bizlere yol göstermektedir. Peygamber Efendimizin işçinin alın teri kurumadan hakkını verin öğüdü, medeniyetimizin de özünü yansıtan güçlü bir erdem ve adalet çağrısıdır. Bu öğüde uygun bir anlayış geliştirmek, insan emeğine duyulan derin saygı ve toplumsal vicdanı temsil etmektedir. Aynı zamanda bu öğüt bizlere işçinin emeğini korumanın, onun insan onuruna yaraşır bir hayat sürmesini sağlamanın bir lütuf değil, zorunlu bir vazife olduğunu hatırlatır. Bugün dünyadaki çalışma hayatının karmaşık yapısını düşündüğümüzde bu öğreti daha da büyük bir anlam kazanmaktadır. Unutmayalım ki hakkaniyetle verilen her ücret aynı zamanda işletmelerin de bereketini ve verimliliğini arttırır. Özetle çalışanlarımıza karşı adil olmak yalnızca bir zorunluluk değil, aynı zamanda ekonomik başarı ve istikrar için de bir gerekliliktir. Bu anlayışla çalışma hayatında hakkaniyeti, sosyal adaleti ve emeğe saygıyı ön planda tutarak hem çalışma barışını, hem toplumsal refahı, hem de ülkemizin kalkınmasını sağlayabiliriz. Kıymetli misafirler, AK Parti hükümetleri olarak 22 yıldır sosyal adaleti, emeği ve dayanışmayı kalkınma politikalarımızın merkezine yerleştirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde şekillenen Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda ekonomik büyümenin yanı sıra toplumsal dayanışma ve refahın güçlendiği bir geleceği de hedeflemekteyiz.
Bildiğiniz gibi ülkemiz yakın zamanda karşı karşıya kaldığımız küresel ve bölgesel sorunların, afet ve salgınların etkilerini hızlı bir şekilde bertaraf etmek için mali disiplin ve dengeli büyüme politikalarıyla ekonomik istikrarını gün geçtikçe sağlamlaştırmaktadır. Bununla birlikte Türkiye'nin artık ciddi bir dezenflasyon sürecinde olduğunu da belirtmek isterim. İşçi, işveren, memur, emekli ayrımı yapmadan toplumun tüm kesimlerinin, özellikle sabit gelirli vatandaşlarımızın alım gücünü korumak, arttırmak ve ulaştığımız refahı kalıcı hale getirmek en önemli hedefimizdir. Bu süreçte vatandaşlarımızın refah seviyesini yükseltecek adımlar atarken fahiş fiyat artışlarına karşı da kararlı bir mücadele yürütüyoruz. Ücret artışlarının market raflarında, pazarlarda eridiği bir döngüye girmek istemiyoruz. Biz çalışanlarımızın cebine giren her kuruşun gerçek değerini koruması için çalışıyoruz. Bu nedenle mali disiplinin korunması ve enflasyonla mücadele sürecinin zarar görmemesi adına dengeli ve ölçülü bir şekilde hareket etmek durumundayız. Kıymetli misafirler, bu yılki asgari ücret belirleme süreci de her zaman olduğu gibi üçlü sosyal diyalog mekanizması çerçevesinde gerçekleştirilmiştir. Çalışmalar tüm komisyon üyelerimize birlikte gerçekten yapıcı bir anlayışla yürütülmüştür. Çalışanlarımızın refahını artıran, işverenlerimizin rekabet gücünü koruyan ve ülkemizin ekonomik istikrarını ve sosyal kalkınmasını güçlendiren bu süreci hep birlikte başarıyla yönettiğimizi düşünüyorum. İşçi ve işveren temsilcilerimizin önerilerinin yanı sıra makroekonomik ve konjonktürel dinamikleri de değerlendirerek en dengeli seviye belirlenmeye çalışılmıştır. Bu süreçte emeği geçen tüm komisyon üyelerine, işçi ve işveren temsilcilerimize tekrar teşekkür ediyorum. Komisyon çalışmalarımıza görüş ve tavsiyeleriyle katkıda bulunan, destek veren tüm sendikalarımıza, kurumlarımıza ve ilgili bakanlıklarımıza, çalışmaların sağlıklı bir şekilde icra edilmesini sağlayan tüm mesai arkadaşlarıma da ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Elbette en büyük teşekkürü güçlü iradeleri ve ortaya koydukları vizyonla alın terinin hakkının verilmesi yaklaşımımıza ve işçiyi, işvereni ve istihdamı da aynı anda koruma kararlılığımıza liderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a etmek istiyorum.
Komisyon toplantıları neticesinde işçi ve işveren temsilcilerinin bildirdiği görüşler doğrultusunda belirlenen yeni miktarın başta asgari ücrete tabi olan çalışanlarımız ve aileleri olmak üzere tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Şimdi 2025 yılı için geçerli olacak asgari ücreti sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi 2024 yılında net asgari ücret, devletimiz tarafından verilen 700 lira asgari ücret desteğiyle birlikte 17.002 lira olmuştu. Şimdi de <clears throat> 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari net ücreti 22.104 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz. Her bir asgari ücreti için devlet olarak verdiğimiz asgari ücret desteğini de 700 liradan 1000 liraya çıkardık. Ülkemize ve aziz milletimize hayırlı ve uğurlu olsun. Bu rakamlarla net asgari ücreti önceki yıla göre %30 oranında artış yapmış. Ayrıca 2002 yılından bu yana da asgari ücreti reel olarak 4 katına yakın seviyeye çıkarmış bulunuyoruz. Devletimiz tüm kurum ve kuruluşlarıyla işçisinin, işverenin ve tüm vatandaşların yanında olmaya devam edecektir. Türkiye Yüzyılı emekçisinin, üretenin, işverenin ve yatırımcısının el ele verdiği birlik ve beraberlik ruhu içerisinde kararlı adımlarla ilerlemeye devam edecektir. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da çalışma hayatının tüm ihtiyaçlarını tüm paydaşlarımızla istişare, ortak akıl ve güç birliği içerisinde karşılamayı sürdüreceğiz.